Arkadaşlar bugün size cinler alemiyle çalışan veya varlıklardan yardım alan kişilere hüddam denilmesi saçmalığı hakkında konuşacağım. Arkadaşlar hüddam demek Kur'an'daki ayet ve surelerin hizmetkarı demektir. Yani cinlerle çalışan hiç kimse hüddam denmez. Normalde böyle bir söylem yoktu ama e, ne olduysa dört beş yıl önce birisinin nereden yardım alarak çalışması hakkında o kişiye hüddam demesiyle herkesin hüddam saçmalığını devam ettirmesi e, başladı. Normalde cinlerle çalışan kişilere hüddam denmez arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Çünkü böyle bir şey yok. Hüddam demek sadece Kur'an'daki ayet ve surelerin hizmetkarı demektir arkadaşlar. Ha, hüddamlarla çalışan hocalar olabilir. Bunlar da ilmi çok çok yüksek olan hocalardır. Tamamen çok uzun okumalardan, uzun çabalardan sonra Kur'an'daki bu ayet, ayet hizmetkarlarını kendi yanlarına alabilmeleriyle alakalı bir durumdur. Bu da Kadir Hoca'nın yapabileceği bir durumdur. Çünkü hüddamlarla çalışmak gerçekten yani düşünüldüğünden çok çok daha zordur. Hele ki bu zamanda. Çünkü Allah yolunda olmayan yaptığınız hiçbir şeyi kabul edecek varlıklar değillerdir. Ve bir kere onları kazanıp getirdiğinizde yaptığınız bir yanlış yüzünden giderlerse bir daha bu varlıkları getirme gibi bir şansınız olmaz arkadaşlar. O yüzden cinlerle çalışan insanlara hüddam demek yanlıştır. Hele de kendini bu şekilde adlandıran kişiler kesinlikle zaten ilmi eksik bildikleri için kendilerini hüddamım diye e, piyasa sürüyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar.